Türk haklı diye sürekli övündükleri şey işte bu. Bugün neler yapabildiklerine en ön sıradan şahit oldum.
Farkında mısın? Türkleri övüyorsun şu an.
Doğruları söylüyorum. Buna övgü denmez.
İyi. İyi. Müsaadenle. Hayatımda yeni bir sayfa açıyorum.
Yanlışın var. Yeni bir sayfa açamazsın çünkü defterin bitti. Seni bulamam sandın değil mi? Canına kıydığın her masum için öleceksin. Ülkeme yaptığın kötülükler için öleceksin. Türkiye düşman olmanın akıbetini tüm dünya görsün diye öleceksin. Şahmat.